Arkadaşlar bugün Mortal Kombat oynayacağız. Evet, şöyle şuradan ilk maçımızı atalım. Ay, şunu nasıl değiştireceğiz? Bir dakika. Evet arkadaşlar, şu loot press'ı nasıl değiştiriyorduk la? Aynen buradan. Şey onun yerine değiştireceğim. Arkadaşlar benim eski bir hesabım vardı. Her şey max'tı. Şundan bile vardı yani, düşünsüzce. Şundan vardı, atayırdın, çekirdin. Millet uçup kaçıp sokuyordu o zinciri yani. Ama o adamı seviyorum. Autoplay olmaz abim, biz kendimiz oynayacağız. Bak Sub-Zero'su var. Kapalı mı açık mı? Arkadaşlar karakter değiştireceğim. Şöyle değiştirelim. O da değiştirdi. Şöyle birazcık sakinleşelim. Şöyle vur vur kır parçala. O Oni'ni seçti. Biz şunu alalım. Hop. Oo, ne yaptı lan? Evet. Kazandık. Arkadaşlar kazandık yani. Güzel böyle. Şöyle devam edelim. Olmaz. Arkadaşlar yani güzel oyundu. Bir ara Joker Moker saçmalamaya başladı. Joker falan getirmişler. Öyle yani. Bak aynı şeyi seçelim biz. Evet arkadaşlar, şunu bir becereyim ben.
Ha, okçusu var. Bizde de Johnny Cage var dostum. Evet, bir maçı daha kazandık arkadaşlar. Johnny Cage'in göğsünde düğme varmış, fark etmedim. Evet, böyle devam ediyoruz. Güzel bir oyun. Battle modda devam ediyoruz arkadaşlar. Bu çok güzel elektrik çakıyor. Millet şöyle uçup kaçıp X-ray diyor. Görüşü de varmış. Görünmez karakterleri görebiliyormuş bazen. Ben öbürünü seçeceğim valla. Senin karakterini sevmiyorum. Arkadaşlar. Böyle bir oyun bu da. Aksiyon oyunu olarak güzel. Evet. Böyle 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 tekmele. Ha baba. Baban da mı dövüşçüydü be? Vur. Aa, az gidiyor. Ben sana vurayım. Gel. Gel. Hop. Mekke'ye gidersin öyle. Öyle ölürsün yani bacım. Evet. Böyle bir savaş da bitti. Ay, Kenji çok vuruyor ya. Şevran'la Kenji çok vuruyor. İlk baştakiyle sonuncu çok feci vuruyor arkadaşlar. Yenilmezsem iyi yani. Şu maçı da oynayalım. Şöyle vur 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 vur. Ha? Vur tekmene vur. Ha? Aferin, baban da mı tekmeciydi be? Of arkadaşlar. Bu hepsine bir Johnny Cage'i alalım. Sana Johnny Cage'in gücünden vurayım bir tane. %50 demecini al.
Şunu ha. Ha dur. Kunayı yapıştır. Dur şunu alalım. Hop. Pum. Şaka vaka. Sanji da gözlerini aç yani, açmazsan olmaz da. Körsün, şişlediler seni. Evet, bu savaşı da kazandık. Şöyle arkadaşlar, evet. Battle mod diyor. Şöyle yapalım. Çıkalım. Bakalım ne alabiliyoruz. Paramız ne? Gono. Sort to ghost. Yok, bunu göndermiyor. Sen tek git. Tamam, aynen. Start to ghost. Sen araya. Evet. Bakalım. Sayın seyirciler, sayın izleyenler, Story'de ne var? Ağaç yukarı sadece 99 TL'ye veriyor. Strike Force. Abi 180 mi ne ya? Ya çık git. Kart paketlerinde ne alabiliyoruz? Free draw. Free reward. Şunu. Complete off. Evet, buraya yapalım. Şu yani nasıl ya? Free paket diyorsun yani. Aynen ha. Evet arkadaşlar, bu maçta böyle böyle yaptık. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bu videoyu da böyleydi. Görüşürüz.